Sarıyayla barajımızın, yani Nazmi Çiloğlu barajımızın mutlak koruma alanı içerisinde. Yani bir maden araması nerede yapılmayacaksa, bir maden, bakın maden çıkarılmasından daha bahsetmiyoruz. Bir maden araması nerede yapılmayacaksa oraya maden arama ruhsatı verilmiş. Yani maden araması yapılacak bence Türkiye'deki en son yer. Yani Türkiye'nin ivedi de ihtiyacı olsa orada maden araması yapılmaz. Orada ne var? Orada Bizim inanılmaz ormanlarımız var.
Su var.
Orada doğal yaşamdaki hayvanlarımız var. Orada suyumuz var. Orada havamız var. Orada ben birinci belediye başkanlığımda ne çektiğimi ben biliyorum. Arkadaşlar bakın, dünya kuraklığa gidiyor. Küresel kuraklık var. Bu kuraklığa dayalı içme suyu gelecekte dünyada ve Türkiye'de ve Akçakoca'da en değerli şey olacak. Bu içme suyu kaynaklarımız bizim için bir yaşam olmak ve olmamak arasında çok önemli. Ve o bölgedeki verilen izinle beraber harekete geçtik. Muhtarlarımız ve bir kısım sivil toplum örgütlerimizle beraber ilk toplantımızı belediyemizde yaptık. Oradan bir komite oluşturulması, yani orada bir bilgilendirme çalışması yaptık. Yani işin ciddiyetini anlattık. Sarıyayla barajımızın mutlak koruma alanında olduğunu orada net bir şekilde muhtarlarımıza ve diğer sivil toplum örgütlerine gösterdik. Oradan bir komite oluştu. Oluşturma kararı çıktı. Ve bu komite neticesinde ilk toplantımızı da bu komitemizle beraber yaptık ve sonra bu komitemizde ilave arkadaşlarımız da katıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımızda İl Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Düzce İl Başkanımız, İYİ Parti Akçakoca İlçe Başkanımız var. Saadet Partisi Akçakoca İlçe Başkanımız var. Yeniden Refah Partisi'nin ilçe başkanı var. İl Genel Meclis üyelerimiz var. Ve Efendim?
Hepsine Derneği. Düzce Hepsine Derneği Başkanı var.
Evet, Derneklerimizden gelen arkadaşlarımız var. Çevreye duyarlı dernekten gelen dostlarımız, arkadaşlarımız var. Akçakoca'dan gelen bu işin ehemmiyetini, ciddiyetini anlayan dostlarımız, arkadaşlarımız var. Bak hepimiz buradayız. Niçin? Niçin? Akçakoca'nın geleceği yok ediliyor arkadaşlar. Böyle bir karar Akçakoca'nın geleceğinin yok edilmesi demek. Ve bu arkadaşlarımızın, sizlerin, hepimizin desteğiyle bugün buraya geldik.
Başkan yalnız Akçakoca değil, Çilimli'de var.
Tabii Aktüzce, Ereğli'den var.
Düzce'nin su havzasında.
Yani bu aslında çok İSKİ çok şey yapmadı ama bu İstanbul'un su havzasına, Düzce su havzasına da etki edecek. Yani böyle bir arama oraya da ciddi anlamda etki edecek. Biz ne yaptık? Önce kurumlara yazı yazdık. Yani nereye yazmışız? Kaymakamlık yazdık, bilgi istedik. Sonra Enerji Bakanlığımıza yazdık, daha gelmedi. Sonra DSİ'ye bilgi yazdık. Bu nedir diye bize bir bilgi verin dedik. Sonra İSKİ'yi sürece dahil etmek için İSKİ'ye yazılar yazdık. Şükürler olsun ki özellikle devlet su işlerinden gelen yazı bizi birazcık rahatlattı. Devlet su işleri yani bu bölgede Sarıyayla Barajı'nın mutlak koruma havzası içerisinde olduğunu net bir şekilde yazmış. Burada maden herhangi bir ÇED raporu alınmadan maden çıkarılmayı değil maden aramasına bile izin verilmeyeceği konusunda net tavrını Devlet Su İşleri koymuş. Biz de mahkeme dilekçemizin içerisine zaten bunu da belirttik. Bu bizim elimizi son derece güçlendirdi arkadaşlar. Son derece güçlendirdi. Özellikle muhtarlarımız da yanımızdalar. Onlara buradan son derece teşekkür ediyorum. İşin hassasiyetini, işin vahametini anladıklarını görüyoruz. Onlar da bizim yanımızda. Bu işin birinci aşaması gerçekleştirildi. İşe bir başladık, kurumlara başladık. İkinci aşaması hukuki mücadele arkadaşlar. Hukuken işi mahkemeye taşımamız gerekiyor. Bu arama ruhsatının iptal edilmesi gerekiyor. Özellikle Azade arkadaşımız, belediyemizin avukatı Seher arkadaşımız, Yakup var Ereğli'den, bu işlerde Türkiye'de uzman, Barolar Birliği Çevre Komisyonu'nda Türkiye Yakup arkadaşımız, avukatımız yanımızda. Bir arkadaşımız daha vardı. Behçet Bey, evet. Behçet Alkan arkadaşımız. Yani avukatlarımız çok ciddi, çok güzel bir başvuru dilekçesi hazırladılar arkadaşlarımız. İnşallah bugün ilk hukuken başvurumuzu yapacağız ve bu başvuru sonucunda da hukuki mücadelemize devam edeceğiz. Bundan sonra ne yapacağız? Hukuki başvuru yaptıktan sonra ikinci aşamamız Akçakoca'daki veya çevredeki bize destek verecek herkesi bilgilendireceğiz arkadaşlar. Yakinen bu işin ciddiyetini bilgilendireceğiz ki toplumsal bilinçlendirme, toplumsal karşı koyma anlayışını her birimde, her bireyde oluşturmamız gerekiyor. Bundan sonraki aşamamız işte sivil, sosyal medyadan, billboardlardan, basın yoluyla, broşür yoluyla tek tek giderek, kapı kapı giderek Bu işin vahametini herkese anlatacağız ki herkes suyunu, doğasını, ağacını, hayvanını koruması gerektiği bilincini anlaması gerekiyor. Bundan sonraki aşamamız o olacak. Ondan sonraki aşamamız ne olacak? Eğer hukuki mücadeleden istediğimiz sonucu, arkadaşlar bu hukuki mücadele çok uzun yıllar devam edecek. Hukuki mücadelede net bir, benim şahsi görüşüm, bence birinci mahkemede arama ruhsatının iptal edilmesi lazım. Birinci mahkemede. Tereddütsüz, açık ve net yani. Açık ve net. Sonraki son aşamamız eğer olmuyorsa bütün bu işe gönül veren, işin ciddiyetini anlayan, doğa sever, hayvan sever, çevre sever muhtarlarımız hep beraber gerekirse gideceğiz. Günlerce, aylarca Kaplandede bölgesine yerleşeceğiz. Barajımızın bölgesine yerleşeceğiz. Bölgemizi topyekün koruyacağız arkadaşlar. Topyekün koruyacağız. Bunun affı yok yani.
İmza topluyorum başkanım, imza topluyorum.
Tehlike altında kalacak. Ormanlarımız, orası bizim her şeyimiz ciddi tehlike altında kalacak. Canımızla, malımızla, mülkümüzle, gücümüzle, bilgimizle, her şeyimizle Allah ben de belediye başkanı olarak sizlerle beraber en önde yürüyeceğim. En önde yürüyeceğim ve bu mücadeleyi hep beraber vereceğiz. Yanımızda zaten farklı siyasi görüşteki arkadaşlarımız da bu işin emniyetini anlamışlar. Onlara da buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sivil toplum örgütlerinden gelen arkadaşlarımız var. Bu işe gerçekten cansiperhane Türkiye'nin her yerinde mücadele eden arkadaşlarımız var. İşi böyle çok karıştırmadan net hedefli, net hedefli inşallah bir çalışma yapacağız. Hepinizin bizim hep beraber bir arada olup bizim yanımızda olmanızı bekliyoruz. Hep beraber bu mücadeleyi kazanacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.